Üç tane imparatorluk var. Bu üç imparatorluk, bakın İran, İran yani bilinen imparatorlukların, Şark imparatorluklarının en eskisi, en muhteşemi ve idari teşkilat, toprak idaresi bakımından hepimize örnek olanı İran'dır, Ahamanişlerdir. Ve bunun coğrafyası daha büyüktür hesapça. Çünkü bu şeyden başlar. Hindistan'ın muayyen bir noktasını almıştır. Bütün Baktriya ve Afganistan, Partiya'yı almıştır. Orta Asya, İran'ındır nitekim Farsça orada kullanılırdı biliyorsunuz. Yani Dari o yüzden bizim bugünkü Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinde, Özbekistan'da falan Farsça konuşulurdu.
Tacikler öyle, evet.
Yani sadece Kazakistan'dır asıl Türk yurdu, yani şimalden inilmiştir. Ee, ve tabii ki İran'ın kendisi, bugünkü Tacikistan ve ondan sonra bütün Arap ülkeleri, bugünkü Suudi Yarımadası, e, oraya kadar gitmemiş İran.
Uygurlar bile değil mi?
E, bütün Anadolu, bütün İonya sat, İonya'nın Yunanistan diye adını onlar koymuştur. Ve biliyorsunuz Trakya'ya geçmiştir ve Karadeniz'in kuzeyine geçmiştir. Ve milattan önce beşinci asırda da biliyorsunuz Persa'ya invadunt, yani Persler Yunanistan'ı istila ettiler. Yani böyle bir şey yaptılar, bitirdiler. Şimdi bu büyük coğrafya biliyorsunuz uzak. Persler çok çok Mısır'a indiler. Mısır'ı aldılar bir kısmını. Halbuki Roma İmparatorluğu'nun özelliği bütün Akdeniz havzasını kuşatmasıdır. Britanya'ya kadar çıkmıştır. Almanya'nın kuzeyi yok. Bizans ikiye bölünme dolayısıyla bunun Doğu havzasına el atmıştır. Justinian devrinde bir restorasyona gidilmiş, İspanya, İtalya kısmen ve Kuzey Afrika kısmen alınmış. Yani bu çok önemli bir şey. Ve derken e, bir özellik Türklerin İmparatorluğu gene aşağı yukarı aynı coğrafyayı alıyor. Şu farkla ki Apeninlerin kuzeyi ve İtalya söz konusu değil. Ama buna karşılık bütün Orta Avrupa, Doğu Avrupa, e, Karadeniz kıyıları ve daha evvel Roma'nın elinde olmayan Mezopotamya, yani bugünkü Irak kısmı, e, Mısır, Kuzey Afrika ve şeye doğru Basra Körfezi'ne ve Kızıldeniz kıyılarına doğru rahat bir yerleşim. İki kere Yemen'i fethetti Osmanlılar ama bu orada bir tutunmadır aynı zamanda. Ama işte üç aşağı beş yukarı kaymasıyla vagonun belli ki bu atmosfer, bu Roma atmosferini tutuyoruz elde.
Şimdi burada çok önemli bir şey bu Orta Doğu dediğimiz yer ki coğrafi sınırlarının tarifi yapılamayan bölgedir. Bir yerde bir Arap dünyasının birleşmesidir. Arabistan aslında Arap kavminin hükmünden çıkmış bir coğrafyadır. Yani Abbasilerden sonra Arapların artık devleti olmamıştır ufak istisnalarla. Ve başka bayraklar altında yaşamışlardır.
Hmm.
Fakat kültürüne fevkalade sahip bir millettir. Yani hayına, oymağına, ailesine ve diline fevkalade sahip bir millettir.
Nesine ilk, ilk
Diline.
Hay, oymak ve ailesine ve diline fevkalade sahip bir kavimdir bu.
hay ha hay ha hay.
Bu bugün için de geçerlidir. Yani şimdi seni ben alıp zaman makinesiyle büyük dedene götürsem birbirinize turist gibi bakarsınız ki bu Kaliforniyalı derler belki sana.
Dedeme götürmenize gerek yok. Yani elli yıl öncesi anneannemin dilini anlamıyorum.
Yani evet, evet.
Kimin?
Anneannemin, dedemin.
Anneannesini anlamıyor.
Arnavutça öğretmediler bize.
Neyse anneanne demeyi biliyor.
Makedonca da öğretmediler.
Evet.
Yani oradan almış bir eritaj. Aferin.
O ne? Ne almış?
Miras, eritaj. Miras almış yani.
O, aa.
Ha. Fakat e, bu Arap için söz konusu değil. Senden küçük bir çocuğu bile alsam zaman makinesiyle Harun Reşit devrine götürsem, büyük büyük dedesi, büyük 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 anneannesiyle kaldıkları yerden devam ederler. Esprisiyle, şiiriyle, dedikodusuyla,
E,
İran da öyle.
şerbetiyle.
evet, Farslar da.
İran da öyle.
İran üstelik çok medeni bir şekilde öyledir. Yani evet okuyor, yani oku iki beyit, o da dördünü beşini getiriyor arkadan falan.
Hafızı gayet güzel, tıkır tıkır okur.
Yani adetler gidiyor, huylar gidiyor. Bu sağlamlığı dolayısıyla bu Arap kavmi ayakta kalmıştır ve kalacaktır. Biz çok küçümseriz Arapları ama biraz örnek almamız lazım. Şimdi bu coğrafya Osmanlı devrinde bir daha birleşmiştir. Tıpkı ilk İslam devirleri gibi. Arap historiografisi yani tarih yazıcılığı bunun kıymetini bilmiyor. Yani Türk İmparatorluğu'na neleri borçlu olduğunun pek farkında değil ama zamanla farkına varıyorlar tabii.
Hmm.
Bu Arap Birliği, Arap coğrafyası hiçbir müdahale olmadan, bak Fransız girdi şeye, Magrib'e, mahvetti onları. O güzelim Arapçayı öldürdü, çocuklara Fransızca öğretti. Nos ancêtres les Gaulois diye bizim atalarımız Galyalılar diyor Cezayir'in esmer bebeleri.
Hmm.
Hmm.
Fransızcadan başka dil bilmez Cezayir'in milliyetçi aydınları bile. Alt üst etmiş götürmüş, şey yapmış falan. Türkler için bu söz konusu değil. Türk İmparatorluğu ister Maşrık'ta olsun, isterse çok daha gevşek bağlarla, dokuyla yönettiği Mağrip'te olsun, yani Cezayir, Tunus ve Libya'da olsun, O medeniyeti, o kültürü yaşatmıştır ve bunlar bir ittihat halinde, sulh içinde devam etmişlerdir olduğu kadar.
Empoze etmediler.
Eğer günün birinde Arap dünyası gene kendini restore edecekse, ki edecek, ben ona inananlardanım ve bunu da isterim ayrıca. Yani şu tip bir politika yanlıştır.
Ama nasıl restore edecek?
Efendim Araplar birleşirse bizi yerler. Öyle şey olmaz. Seni yemezler, sağlam lokma olursun. Kimse yiyemez seni. Onun için bazı müesseselerini koruman lazım. Eğer sağın solun seni yiyeceğinden korkuyorsan, onu dış politikayla ilelebet götüremezsin savunmanı. Ordunla götürürsün. Dikkat edeceksin o işe yani. Çok dikkat edeceksin. Öyle sınırsız saldırılmaz militarist taraflarına Türklerin. Ölçü olması lazım bu konuda. Cehaletin hürriyeti olamaz. Yani cehalete hürriyet bırakamazsın. Bu mümkün değildir. Özgürlükler olgun ve irfan sahibi kitleler tarafından kullanılabilir ancak çok önemli bir şey bu. Eyleme geçmiş bir cehalet fevkalade tehlikelidir yani. Bunları bilmek lazım. O bakımdan tabii Türklerin kendi müesseselerini koruyarak idame hayat etmeleri mümkündür.